Merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün Crypto Hops'la challenge yapacağız arkadaşlar. Herkese merhaba gençler, ben Ahmet. Bugün Crypto Hops'la challenge yapacağız. F P altı pompalısı ve M R doksan altı. Şu gördüğünüz pompalı arkadaşlar, şu. Aynı renk değil tabii ki de. Ee, M R'yi de göstereceğim şimdi arkadaşlar. Ya kargo gelmeseydi iyiydi. Çünkü kargo da çok zor oluyor. Pompalı. Hadi abi arkadaşlar, ben açılsın videoyu devam ettiririm. Açıldı arkadaşlar. Şimdi daha evet, şimdi başlıyorum da. Güzel oldu bu bizim için. Evet, pinglere bakıyorum da arkadaşlar benim pingim düşük de şu adamın pingi biraz yüksek. Hemen pompalımızı alalım. F P altı ve doksan altı bu. Gördüğünüz gibi. Oğlum şu video şey de şurada oğlum. Ya ondan yana gidemiyormuşum. Ee, biraz mantık oldu başta ama sıkıntı yok. Biz burayız arkadaşlar. Arkadaşım ben şu an bok çuvalı. Gelsin kafaya bir çakmaksa var ya. Üf. Oy, sesler ne kadar kötü. Oğlum adamlar mahvetti ya. Oğlum, hayırdır lo. De şu pusar gelsin. Bizim taktiğimiz pusmak. Ben pusmayı pek sevmem. O yüzden hemen şuradaki adama şöyle kafaya bir çakayım. Şuna da bir tane çakayım. Geldi, pompalı vardı elinde, mal vuramadı. X Erlen. Kardeşim ölür müsün sen? Hani öldük ya la. Sen kimi öldürüyorsun aslanım? Aa, görevim de varmış benim yalnız ha. Vaça vaça. Biri çıksa da M R ile avlasam ya. M R de avlamamız lazım arkadaşlar. M R'yi avlamadan challenge olmaz. Zaten amacımız şey. Ya o pompalıymış. Amacımız pompalı. Kanka ne yapıyorsun orada sen? Amacımız pompalı M R oynamak. Ama biz onu da yapamayız ki. Kanka arkanda adam görmemiş bile mal herif. Siye. Öl lan. Şuradan bakalım. Hop çat. Gitti. Ee, şöyle eğim şurada bir bırakayım ben. Kanka çıkın oradan ya. Oradan size kafa çekemem ki ben. Aha. Kıçı gözüküyor. Öldüm. Remix kasaba.
O ne? Kanka ne haber ya? Oğlum. Kafa çekiyor. Ölmüyor. Ben çekemedim mi acaba? Barfix çekiyor sanki ya. Allah'ım tuhaf oldu böyle. Oğlum bak. Sade pompalıyla oynattırmayın beni. Vallahi bak kafaya çakarım ölürsünüz ya. Delirtmeyin lan adamı. Delirttiniz lan ben. Adam gösterin la. Ananın. Ananın amcasının dedesi. Kanka. Oğlum bu taktik harbi işe yarıyormuş ya la. Üç mermiyle adam vurmaya çalışacağız abi. İşte bu abi. İşte bu. Üç mermiyle bir adam nasıl öldürülmüş <laughs> öğrendik. Kanka sen bir öl... Oo. Ya oğlum pompalıya geçirtiyorsunuz ile beni. Kanka öl ya. Üf, ne uğraşıyorsun? Of iyi çaktı. Havada. Oğlum bizimkiler kill alıyor mu Allah aşkına ya? Ya isyankar, ben seni pro sanmıştım. Adam sıfır kill'e sonuncu ya. Remix öyle kolay değil aslanım. Wow, pompalı uzaktan challenge. Kanka öyle de olmaz ki be ya. Götüne vuracağım, bekleyin. Gel buraya. Kıçına sıktım. Kıçına sıkamadım. Omuza sıktım gerçi. Bir saniye şurada ben bir reload yapayım hemen. Akut. Ee, bu. Abi şimdi kardeşim bir karşıya geçseydim P doksan'da da orada almam bir tuhaf ya. Bak ölsen. Ya sen niye ölmüyorsun? Oğlum biz burada bence böyle bekleyerek adamlar geçirtmiyor ki. Şurada bir mal var. Zıplayarak geçtim. Bu. Abi challenge yapıyorum. Dua edin. A K alsam. What ya? What? Tabancayı ölmüşüm. Deagle. Ananı nı nı Wiggle. <laughs> Deagle deyince nedense aklıma hep o geliyor. Adam arkamda ama. <laughs> Ben önümde sanıyorum. Abi ben bu vuruşu yaparsam bu videoya bir sürü like bekliyorum. Biri geçerken headshot.
Gast niye hayallerimi yıkıyorsun Gast? Oğlum Gastlarım he, adam ol. Öl lan. Koş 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 koş. Burası bizim mekanımız oğlum. Hayır. Aa. Kanka sen ne yapıyorsun hala? Aa. Ben niye bu kadar çok aa diyorum? Sapık mıyım ben? Aa. Kanka nereden sıktığımı bilmiyorsun. Ateş ediyorsun da. Ben nasıl bir eğimsiz. Öl. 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 Öldü. Allah. Adam yok. Adam gösterin la bana. Ah geliyor biri. Biri geliyor. Hop hadi bakayım kanka. Gel buddy. A K'li gelmesin ya. Adam hasta ediyorsunuz sonra. Vaça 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 vaça. Gast senin ben T gelmişini çok sevdim ha. Gerçekten bunu bil kanka. Ananı takıl. Bıçaklayasım geldi ha. Ciddiyim, bıçaklayasım geldi. Arkada biri var. I Q öldürün şunu ya. Hop. Pompalıyı tek yemedi. Allah. Senin ben T A K'ne sokayım ben. Tamam. İlla bunu diyeyim yani. Hıyar ibuna. Vaça. Şimdi bu hıyarlık. Hıyarlık. Ya. Gördün mü böyle kafayı sokarlar. Kafa kafan gider işte. Şöyle şöyle. Lan! Evet arkadaşlar kaybettik. dokuz dakika olmuş. Ben videonun sonuna geleyim değil mi? Geleyim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.